Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin Can Atalay hakkında ihlal kararını tanımayıp ihlal kararı veren AYM üyeleri için suç duyurusunda bulunmasını nasıl değerlendirirsiniz? Şimdi bu ülke eğer hukuk devleti ise, öyle değil de öyle diyorlar madem, ben hukuk devleti görmüyorum, ben polis devleti görüyorum. Ben bunu mahkemelerde de söylüyorum. Memleketin hukuk devleti olmadığı ortadadır. Bunun 100 tane misalini verebiliriz. En basitinden polisin yaptığı kanunsuz bir müdahaleyi videoya çekiyorsunuz. Şahitler de var. Darp raporu da alıyorsunuz. Buna rağmen polis hakkında hiçbir işlem yapılmıyor. Video var, şahitler var, rapor var. Daha ne olacak? Daha ne olacak? Ve polis anana sövse, videoya çeksen hiçbir şey yapamazsın polise. Bu ülke böyle bir ülke iken bu ülkeye hukuk devleti denilemez. Ama öyle diyorlar madem, hukuk devleti ilkelerine göre Anayasa Mahkemesi Yargıtay'ın üstündedir. Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin kararına göre davranmak zorundadır. Anayasa Mahkemesi Yargıtay'ın verdiği Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar Yargıtay'ın kararından üstündür. Hukuk bunu söylüyor. Ama Yargıtay kime güveniyor? Sırtını kime dayamıştı Anayasa Mahkemesi'ne posta koyuyor? Anayasa Mahkemesi diyor ki Can Atalay hakkında yaptığınız bu uygulama yanlıştır ve ihlal, insan haklarını ihlal ettiniz. Ona şu şekilde zulmettiniz, hakkına girdiniz. Anayasa Mahkemesi'nin zaten vazifesi budur. Anayasa Mahkemesi normal mahkeme gibi dosyayı ele almaz. Anayasa Mahkemesi ihlal var mı yok mu? İnsan hakkı ihlali yani. Var mı yok mu? Buna bakar. Ve buna bakmış ve bu kararı vermiş. Bizim hukuk sistemine göre bu karar geçerlidir ve buna göre o şahsın tahliye edilmesi gerekmektedir. Ama siyasiler talimat verdiği zaman ne Anayasa Mahkemesi ne Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hiçbirini dinlememektedirler. Yargıtay üyeleri kendi üstleri olan Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusunda nasıl bulunuyorlarmış? Arkasında AKP ve MHP olmasın da bunu yapsınlar göreyim hadi.
MHP her gün Anayasa Mahkemesi kapatılmalıdır derse, Anayasa Mahkemesi PKK'yı destekliyor derse, Anayasa Mahkemesi'nin başkanı PKK'nın başına geçsin, HDP'nin başına geçsin ya da onlardan yani derse, Yargıtay tabii ki böyle davranmaya başlar. Devlet Bahçeli sürekli Anayasa Mahkemesi'ni yerden yere vuruyor her gün. Bizim kelime kelime hatırlamıyorum. Bir mahkemede okumuştum onun ifadelerini Anayasa Mahkemesi ile ilgili. Mesela bir tanesinin aklıma geldi söyleyeyim. Anayasa Mahkemesi Türk mahkemesi değildir dedi çıktı. Bu küfür etmekten beter bir söz. Ben aynen bunu mahkemede böyle anlattım, böyle okudum. Anayasa Mahkemesi Türk mahkemesi değildir. Dedim hakim bey bu küfür etmekten beterdir. Ben bunu duymadım dedi hakim. Dedim bakın filan yere, orada göreceksiniz. O da şaşırdı. Şimdi bu şekilde konuşursa siyasiler en üst mahkeme hakkında, o zaman Yargıtay tabii ki böyle posta koyar Anayasa Mahkemesi'ne. Yani sen bir kere onun astısın, o senin üstün. O senin verdiğin kararda hata görebilir. Hukuksa bu. Ama siyasilerin bu davranışları yüzünden Yargıtay Anayasa Mahkemesi'ne posta koyuyor. Bu memleket adına bir tehlikedir. İki üst yargı organı birbiriyle kavga halinde. Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi kavga halinde. Bu bir tehlikedir. Ve bütün mesele nedir? Birileri karar vermiş, siyasiler karar vermişler. Can Atalay hapisten çıkmayacak. Anayasa Mahkemesi de incelemiş ve burada bir hak ihlali görmüş. Hayır, senin dediğin değil bizim dediğimiz olur. Kararı verenler siyasiler. Yargıtay da bu işte kullanılıyor. Hukukçular bilir. En az adalet en aşağı mahkemelerde olur. İlk derece mahkemeleri, bu yerel mahkemeler, en az hukuk oralardadır. Buralarda daha çok talimat geçer. Bir istihbaratçı bile gelip bir savcıya, bir hakime böyle böyle olmasını uygun görüyoruz hakim bey dediği zaman bu bir talimattır.
Ama biraz daha yukarı çıkıldığında istinaf mahkemesinde yani biraz daha hukuk işlemektedir. Çünkü bir hakim değil, 3-5 hakim bakıyor meseleye. Hepsine talimat vermeleri zorlaşıyor. Ve daha üst rütbeli hakimler olduğu için böyle herkesin lafını da hesaba katmıyor. Sen kimsin diyor. Gelmişsin başıma bir kimlik gösteriyorsun bana. İstihbaratçıyım, bilmem neyim, havalarındasın. Sen burada hakim sen misin ben miyim? Başlarım senin kimliğine gibi düşünen hakimler çok. O yüzden biraz daha reddediyorlar bu gibi talimatları. Orada biraz daha adalet yerini buluyor. Orada da tesir ettilerse, istinaf mahkemesine de tesir ettilerse o zaman oraya itiraz ediyorsunuz, Yargıtay'a gidiyor. Yargıtay'a müdahaleler daha zor. Çünkü orada daha üst rütbeli hakimler var. Kolay kolay talimat almıyorlar ama Cumhurbaşkanı düzeyinde ve hükümetin ortağı, gizli ortağı MHP'nin genel başkanı düzeyinde bir müdahale varsa Yargıtay'ın işi zor. Yani bazı insanlarla ilgili üstten talimat geliyor. Normalde Yargıtay'a talimat kolay değil. Ama eğer bu çok yukarılardan geldiyse Yargıtay'ın işi zor. Diyelim ki onlar da tesir altında kaldı. Bir kaldı Anayasa Mahkemesi. İşte Anayasa Mahkemesi'ne tesir etmeleri daha da zor. İşte o yüzden sürekli Anayasa Mahkemesi'nden daha adaletli kararlar çıkıyor. Daha üst rütbeli hakimler böyle, yani biz bu mahkemenin şerefini beş para edemeyiz. Ne yapıyorsanız yapın. Biz hukuka göre karar veririz. Ben bu görevde bugün varım, zaten yarın olmayacağım. Şerefimle yaşarım, şerefimle görevi de bırakırım. Anlayışına sahip hakimler daha fazla. Çünkü rütbesi yüksek yani. Tenezzül etmiyor. Artık yani zoruna gidiyor. Yani ben bile emir alacaksam, yani buradaki yerel mahkeme hakimi ne yapsın? Ben emir almam gibi düşünen hakimler oralarda daha fazla olunca hak ihlalleri, kararları çıkabiliyor.
Ve işte Türkiye buna razı olmuyor. Anayasa Mahkemesi kapatılsın diyor. Çünkü neden? Anayasa Mahkemesi onların yaptıklarını çoğu zaman yanlış buluyor. Zaten Anayasa Mahkemesi yokken, yani bireysel başvuru hakkı verildi. O yokken Yargıtay'dan sonra Anayasa Mahkemesi'ne gidemiyorduk. AİHM'e gidiliyordu. Direkt Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Çok fazla ceza alınca Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çok ceza aldı. Çünkü çok talimat var Türkiye'de. Yanlış kararlar çok ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden bunların birçoğu döndü, ceza aldı Türkiye, tazminata hükmedildi. Böyle olmasın diye araya Anayasa Mahkemesi'ni de koydular. Yani oraya gitmeden evvel bir de Anayasa Mahkemesi'ne git. Böylece çok ceza almasın Türkiye. Mesela para değil de şeref meselesi yani. Çok ceza almasın. Şimdi Anayasa Mahkemesi karar veriyor. Burada insan hakları ihlali var diyor. Sen nasıl bunu söylersin bilmem ne diye bağırıp çağırıyorlar siyasiler. Sen PKK'yla mı berabersin? Sen bilmem şunlarla mı berabersin? Varsa öyle bir belgen, bilgin ortaya koy. Hangi hakim PKK'cıysa o zaman soruşturma aç. Niye iftira atıyorsun? Herkese iftira atmayı öğrenmişler. Bana bile demediler mi bu lafları? Benim ne alakam var onlarla? Bunlar susturmanın yolunu bulmuşlar. Susturmak için herkese her iftirayı atıyorlar. Bu adamlar tanınmış insanlar. En üst hakimler bunlar. Bunlar PKK ile, FETÖ ile, şununla bununla bir alakası varsa buyur ortaya koy. Sen istihbaratın yok mu senin? Ortaya koy delillerini, ondan sonra hapse at. Yok böyle bir şey elinde. Sırf susturmak için böyle ağır kelimeler, Türk mahkemesi değil diyecek kadar. Bu olacak iş mi ben soruyorum size. En üst mahkemeye bir partinin genel başkanı Türk mahkemesi değil diyebilir mi? Anayasa Mahkemesi'ne Türk mahkemesi değil denilebilir mi? Bunu ben deseydim var ya, aynı gün mahkemelik olurdum. Ama o dediği zaman hiçbir şey olmuyor. Sen nasıl en üst mahkemeye Türk mahkemesi değil diyebiliyorsun? Diyor ve bir şey olmuyor. Düzen onların düzeni. Her yerde onlar, adliye ellerinde, emniyet ellerinde, istihbarat ellerinde. Haksız bir düzen kurulmuş.
Anayasa Mahkemesi üyeleri hepsi PKK'cı gibi, hepsi FETÖ'cü, hepsi bilmem neci gibi. Böyle ithamlar. Varsa böyle bir delil ortaya koy. Sen istediğin kararı vermedi diye adam FETÖ'cü, PKK'cı bilmem neci mi oldu yani? Anayasa Mahkemesi'ni kapatırsanız o zaman da AİHM'e gidecekler insanlar. Herhalde zaten AİHM'i de bırakacaklar. Niyetleri o. Yani Avrupa Birliği'ne girmek için AİHM'e de girdiler. AİHM'in verdiği kararları en üst mahkeme kararı olarak kabul edeceklerine imza attılar. Yani AİHM ne diyorsa kabulümüzdür. Bizim mahkemelerimizin üstündedir AİHM kararları. Herhalde ondan da vazgeçecekler. Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım diyenler AİHM'den de çıkalım, attığımız imzadan vazgeçelim diyecekler herhalde. Böylece Türkiye içinde yargı siyasilerin talimatına göre karar verecek ve sen daha başka bir yere başvuramayacaksın. Daha tarafsız, adaletli bir yere başvuramayacaksın. Ne diyorlarsa o.